Aleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Trend takibi yapmaya devam ediyoruz. Sıradaki kategorimiz bilişim ve teknoloji kategorisi. İlk hissemizde MiA Teknoloji hissesi. Hemen başlayacağız. Başlamadan yasal uyarımızı yapalım. Al, sat, tut, yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Ekranda görmüş olduğunuz yasal uyarı metnimizin tamamını okuduktan sonra videomuza devam edebilirsiniz. Evet, MiA Teknoloji hissemizin grafiğini açtık arkadaşlar. MiA Teknoloji son dönemde biraz ne yaptı? Macera yaşadı arkadaşlar. Normalde hissemizin tam da Nisan'ın 16'sında yukarıya doğru gitmesi gerekiyordu arkadaşlar. Ama bunu birazcık sürdürdü. Birazcık gecikme yaşadı. O gecikmenin neticesinde de bir KAP haberi geldi. O KAP haberiyle birlikte devletin bir kurumunun ihalelerinden sanıyorum ki men yeme gibi bir durum söz konusu oldu. Bundan dolayı da bir prestij kaybı yaşadı. Normalde o ihaleler hissemizin cirosunun sadece %3'üne tekabül etse de ne oldu? Prestij kaybından dolayı hissemiz bir daha toparlayamadı. Ve akabinden arkadaşlar ne oldu? Akabinde yeni bilanço açıklandı. O bilançoda eski muhteşem bilançodan çok daha negatif geldiğinden dolayı hissemiz yine aşağıya doğru yöneldi. Bir alt kademede 30,77 kademesi bulunuyordu. 30,77 kademesine doğru yolculuğa çıktı hissemiz. Bir üst kademesi neydi? 34,27 seviyesiydi. O seviyede biraz ne yaptı? Yatayda hissemiz hareket etti. Artık daha da aşağılara gitmesini hissemizin bekliyoruz. 30,77 seviyesinde tekrar toparlayıp yukarıya dönme ihtimali var arkadaşlar. Bunu yapamadığı takdirde düşüş derinleşecek olursa 26,29 seviyesine kadar da gidebilir arkadaşlar hissemiz. Bilginiz olsun. Dedik, Matriks'e geldik. Matriks Finansal Teknolojiler hissemizin grafiğini açtığımız zaman ne görüyoruz arkadaşlar? Hissemiz yukarıya doğru ilerlerken son haftalarda ne yapmış? İyice aşağılara doğru yola çıkmış. Nereye gidiyor? Bu gidişat nereye diye şöyle bir bakıyoruz. Durabileceği seviye varmış 20,46. O seviyede durmamış arkadaşlar maalesef. 20,13'te tekrardan durabilirmiş. Onu da yapmamış. Şu an 19,60'da. Hissemizin aşağıda gidebileceği yere bakıyoruz.
Durabileceği bir seviye var arkadaşlar. 18,81. Ama burada da durma ihtimali biraz zayıf gibi. Peki asıl durabileceği konum neresi? Hemen söyleyelim. 17,85, daha da iyisi 17,31 arkadaşlar. 17,31 seviyesinde hissemizin düşüşünü durdurup yükselişe geçme ihtimali bulunmakta. Dedik ve Penta'ya geldik. Penta Teknoloji hissemiz ne yaptı arkadaşlar? Normalde bir önceki dönemde güzel bir bilanço açıklamış idi. O güzel bilanço neticesinde hissemizin yukarılara gitmesi gerekiyordu. 2-3 gün gider gibi yaptı. Sonra ne oldu? Aşağıya çakıldı. Aşağıya çakıldıktan sonra yataya bağlamış. Sonra bir bilanço daha açıkladı ama bu yeni bilanço eskiye nazaran çok iyi seviyede olmasa da hissemiz ne yapmış? 6 gün yukarı gitmiş. Bundan sonra ne yapar arkadaşlar? Şöyle bir bakıyoruz. Kapattığı seviyeye göre konuşacak olursak arkadaşlar, hissemizin halen aşağıya doğru gitme ihtimali bulunuyor. Yarın eğer 14,93'ün üstünde kalın mum ile gün kapanışı yapabilecek olursa o zaman arkadaşlar hissemiz ilk durak noktası 15,50 seviyesine kadar gidecektir. Ondan sonra nereye gidecek arkadaşlar? 15,92, arkasından 16,42'ye kadar da gitme ihtimali var. Gidebileceği her seviyede bir risk taşıyor. Bu saydığımız her bir seviyede tekrardan aşağıya yönelme riski var arkadaşlar hissemizin. Çünkü çok güven vermedi geçmişteki hareketleriyle diye uyarımızı da yapmış bulunalım. Hemen bir sonraki hissemiz Logo'ya geçelim. Logo hissemizde yine kendine has bir kanal yapısı var. O kanal yapısıyla birlikte açıyoruz. Sarı çizgilerimizi görüyorsunuz. Yukarıda 1, 2, 3, 4, 5 adet ne yapmış arkadaşlar? Tepe oluşturmuş. 5 adet tepeyi çizen bir çizgi, direnç çizgimiz oluşmuş orada. Aşağıda da ne var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 adet noktadan geçen bir destek çizgimiz bulunmakta. Hissemiz bu çizgilere çok güzel uyum sağlıyor. Çok nadiren yarı yoldan aşağıya dönme işlemi yapmış olsa da nihayetinde bir şekilde rötarlı de olsa gideceği yere varıyor arkadaşlar. Şimdi hissemiz son günlerde yukarıdaki 153,52 seviyesine birkaç kere dokunmuş.
Ama onun üstüne çıkıp bunun üstünde günü kapatabilmesi biraz zor bir ihtimal. Çünkü bu yapı ne zamandan beri geliyor? 2023'ün 5. ayından bugüne kadar geliyor. Böyle geçmişi olan bir yapıyı bozup yeni bir kanal yapısı oluşturmak kolay değil. Bundan dolayı hissemiz aşağılara tekrar yönelebilir. Bu hissemizde en güzel alım fırsatı 112,85 seviyesidir arkadaşlar. Bunun dışında o seviyeye hiç gelmeden 129,61 seviyesinde ya da 123,75 seviyesine gelip de tekrar yukarı yönelme ihtimali hissemizin var. Dedik ve bir sonraki hissemiz Hitit Bilgisayar'a geldik. Hitit Bilgisayar'ın da kendi grafik yapısıyla açtığımız zaman logoya benzer bir yapısı bulunmakta. İşte bu kanal içerisinde yukarı aşağı yukarı aşağıya hareketler sergiliyormuş hissemiz. Normalde hissemizin arkadaşlar hem geçmişteki birçok dönemde hem de şu andaki dönemde FK değerinin yüksek olduğunu görebiliyoruz. Bu FK değerinin yüksekliğinden dolayı hissemizin lot fiyatı pahalı duruma düşüyordu biliyorsunuz. Bu pahalılık bu hissemizin grafiğini etkilemiyor arkadaşlar. Grafik yapısına yine de uyum sağlıyor. Bundan dolayı grafiği 5. Ayın 7'sinde alttaki mavi çizgimize dokunuyor ve yukarıya doğru hissemizin yürüyeceğini biz öngörebilmiştik. Daha önceki videolarımızda yukarıya gideceğini söyledik ve 51,51 seviyesine kadar da gitmesi gerektiğini söyledik arkadaşlar. Oraya doğru giderken yolda iki kere kırmızı yakmış. Bunun sebeplerinden bir tanesi tabii ki en büyük sebebi nedir? Endeks arkadaşlar. Endeks negatif olduğu sürece bu hissemizde negatif oluyor. Endeks pozitif olduğu takdirde hissemizin yolculuğuna yukarıya doğru devam etmesini bekleriz. Dedik geldik Ingram Bilişim hissesine. Ingram Bilişim hissesi arkadaşlar lot sayısı çok az olan hisselerden, yani kısa sürede böyle zıplayabilecek, uçabilecek, kaçabilecek hisselerden bir tanesi. Bakıyoruz son dönemdeki hareketlerine, 377,21 seviyesinin altına inmemiş, birkaç kere teşebbüste bulunmuş. İnmemiş dedik, birazcık yaklaştırdığımız zaman indiğini gördük arkadaşlar. Şöyle bir bakıyorum o seviye nereden geliyor diye. Önemli bir seviye mi diye bakıyorum. Evet, geçmişte bir yerlere tekabül etmiş.
Arkadaşlar çok az geçmiş, 377,21 seviyesinin çok az altında bulunmuş. Yarın bugünkü dip seviyemiz olan 374,75 seviyesinin altına düşecek olursa bu düşüşün derinleşeceği ve 350,18'e kadar hissemizin düşebileceği ihtimali çıkar. Bir diğer olumlu ihtimal ise 350,18 yerine 356,67 seviyesine kadar da düşebilir. Önemli olan nereye kadar düştüğü değil, bu hissemizden ne zaman çıkış yaptığımız ve ne zaman giriş yapacağımızdır. Bu hisseden çıkış yapmak için bizim indikatörlerimizin vermiş olduğu sinyalin tarihi Mayıs'ın 5'i arkadaşlar. Mayıs'ın 5'inde bu hisseden çıkmış olmanız gerekiyormuş. Eğer çıktıysanız problem zaten yok. Aşağıda hangi seviyeye düşerse düşsün ne bekleyeceğiz? Bir yeşil yakmasını ve yaktığı yeşille birlikte son 2-3 günün mum çubuğunun zirvesinin üstünde gün kapatmasını bekleyeceğiz. Bunu yaptığı zaman da yukarıya yöneliş başladı diyebileceğiz arkadaşlar. Geldik Fonet'e. Fonet Bilgi Teknolojileri. Fonet'in de kendine has bir yapısı var mı? Evet, bilenler bilir. İşte böyle çok egzantrik, çok janjanlı, bir çok artistik hareketi var mı? Var. Neden böyle dedik arkadaşlar? Hemen sebebini söyleyelim. Sadece 40 gün içerisinde %730, yani yaklaşık bir ay içerisinde 7 kat yükselebilen bir hisseymiş. Geçmişte bunu yapmış. Şöyle geçmişe biraz daha gittiğimiz zaman bunu birkaç kere benzer hareketleri yaptığını görebiliyoruz aslında. Tekrardan yapabilir mi? Elbette tekrardan aynı hareketleri yapabilir arkadaşlar. Ama bununla ilgili bizim incelediğimiz bazı kıstaslar vardı. O kıstasları da nerede bakıyorduk? O kıstasları arkadaşlar lot sayısı düşük olan hisseler video serimizde inceliyorduk. Siz de o video serimize bakabilirsiniz. O kıstasları kendiniz de takip edebilirsiniz. Biz trend takibi yaparken hissemizin diğer finansal verilerine bakmıyoruz. Sadece grafiğini değerlendiriyoruz. Hissemizin grafiğinde de görülen o ki bir sat sinyali geliyor. Sat sinyalinin geldiği tarih Nisan'ın 14'ü. O günden bugüne hissemiz düşüş içerisinde. Kritik bir seviye var. Destek noktası 14,31. Hissemiz bugün neredeyse bu seviyeye dokunmuş sayılır. İşte bu 14,31'in altında yarın gün kapatacak olursa arkadaşlar hissemizin düşüşü biraz daha derinleşecek. Nereye kadar düşme ihtimali var? 13,84 seviyesine veyahut 13,24 veyahut 12,33 seviyesine kadar da hissemizin düşme riski bulunmakta. Dedik, kafeine geldik. Kafein yazılım hissemizdeki durum neymiş? Hemen bakalım.
İki önceki bilançoda güzel bir bilanço açıklamıştı. Güzelce de yükselmişti. Ama devamını getiremedi. Son gelen bilançoda arkadaşlar eskisi kadar iyi verilere rastlamadık. Bu hissemizin grafiği gereği arkadaşlar 91,03 seviyesine bir dokunmasını bekleriz. Dokunursa çok güzel bir alım fırsatı orada oluşabilir. Bugün dokunmadan yukarıya gitme meylinde bulunmuş. Yapabilmiş mi? Endeks çok aşağıya düştüğü için belki ondandır. Yapamamış. Hissemizde yeşilden kırmızıya aynı gün içerisinde dönmüş arkadaşlar. Yarın bakacağımız şey nedir? Yarın bakacağımız şey şu arkadaşlar. Bugünün tepe noktası 107,20. Yarın bu seviyenin üstüne çıkabilecek mi, çıkamayacak mı? Bugünün dip noktası da 101,90. Bu seviyenin altına inecek mi, inmeyecek mi? Altına inerse hissemizin düşüşü derinleşebilir. 107,20'nin üstünde gün kapanışı yaparsa yukarıya döndü emaresi oluşabilir. Ama bizim istediğimiz nedir? Biraz önce de ifade ettiğimiz gibi 91,03'ün 3 seviyesine bir dokunmasını isteriz. Dokunduktan sonra yeşil yakıp son 2-3 günün tepe noktasını geçip geçmediğine bakacağız. Eğer geçecek olursa da artık hisseye giriş yapmak teknik anlamda mantıklı hale gelmiş olacak diyelim ve ATP yazılım hissemizin grafiğini açalım. ATP yazılım hissemizin bir önceki, son değil ama bir önceki bilançosu iyiydi. O bilançoya rağmen hissemiz böyle alıp başını yukarıya gidemedi. Gidemeyişinin sebeplerinden bir tanesi hissemizin FK değeri sanırım 20-25 civarıydı arkadaşlar. Çok yüksek sayılmaz ama yine de biraz etkilemiş olsa gerek ki hissemiz istenilen seviyede yukarıya çıkamadı arkadaşlar. Şimdi gelen bilanço eskiye göre daha negatif durumda. Hissemiz de bu negatiflikten dolayı yavaş yavaş cılız bir hareketle yukarıya doğru hafif yükseliş içerisinde arkadaşlar. Kısa vadede hani böyle hacimli yükselişler çok beklemiyoruz. Hissemiz 88,32 seviyesine dokunabilir ama bu seviyenin üstünde özellikle arkadaşlar 88,20 seviyesinin üstünde bir gün kapanışı yapmadığı takdirde aşağıya her an yönelebilir diyelim.
Evet, bizi ilk defa izleyen arkadaşlar, bizim kanalımızda farklı tarzda içeriklerimiz var. O içeriklere bir göz atmanızı ben tavsiye ederim. Al sinyali veren hisseleri inceliyoruz. Sat sinyali verenleri inceliyoruz. Lot sayısı az olduğu için katlanabilir hisseleri de incelediğimiz bir video serimiz bulunmakta. Onun dışında RSI seviyesi çok düşük olduğundan dolayı her an yükselebilecek pozisyondaki hisseleri incelediğimiz bir video serimiz de var. Ve grafiği cazip alım fırsatı sunan hisseleri sizlerle birlikte bulduğumuz yine farklı türde, farklı yöntemlerle çektiğimiz bir video serimizde bulunmakta arkadaşlar. Bundan dolayı kanalımıza abone olmanızı tavsiye ederiz. Bir diğer husus da hali hazırda abone olan arkadaşlar abone ol butonunun yanındaki katıl butonuna da bir tıklasınlar. Buradaki seviyelerimizi de bir incelesinler arkadaşlar. Özellikle nokta atışı yaptığımız üyelere özel videolar seviyemize katılmanızı tavsiye ederiz. Dedik, şimdilik bu kadar yeterli. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.